Hmm. Anam koro şefi gibisin.
Doğu ve Güneydoğu illerinin kaderi olan niteliksiz göç sebebiyle maalesef Malatya'mızda her geçen gün Malatyalıların sayısı azalmakta ve kadim kültürümüz erozyona uğrayıp asimile olma sürecimiz hızlanmaktadır. Bu hızlanan süreçte göçe engel olmamız belki mümkün olmayacaktır ama kültürümüzü, geleneklerimizi, göreneklerimizi ve özellikle dilimizi korumak ve bizden sonraki nesillere sağlıklı bir şekilde aktarmak, kuruluş amaçlarından biri olan derneğimizin ve Malatya için söyleyecek sözü olan herkesin görevi olacaktır diye düşünüyoruz. Derneğimiz Malatya ve çevresindeki doğal, tarihi ve kültürel değerleri korumak, turizm potansiyelini açığa çıkarıp etkin kılmak suretiyle Malatya'yı ulusal ve uluslararası düzeyde tanıtmak ve kalkınmasında destek amacıyla kurulan, çıkar gözetmeksizin çalışan, hiçbir siyasi amaç gütmeyen, herhangi bir siyasi kuruluşun, örgütün, parti ve sendikaların yan örgütü durumunda olmayan ve olmayacak olan derneğimizin başkanı olarak şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki, başta şahsım olmak üzere derneğimizin hiçbir üyesi derneğimizi başka üst görevlere taşımak amacıyla atlama tahtası olarak kullanmayacaktır. Bu yüzden şartlar ne olursa olsun Malatya hayrına olan konularda doğruları söyleyecek cesarette olacağımızın bilinmesini rica ediyorum. Hemşerilerimiz arasındaki sevgiyi, saygıyı, barışı, kardeşliği sağlamak ve kültürümüzü yaymak ve tanıtmak için Valilik, Büyükşehir Belediyesi, Battalgazi Belediyesi, Yeşilyurt Belediyesi, Kültür Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, üniversiteler, aynı ya da benzer amaçlı ulusal ya da uluslararası kuruluşlarla derneğimizin amacına değer veren diğer kuruluşlarla kültür ve bilgi alışverişlerinde bulunacağız. Sahip olduğu potansiyel ile gelişmiş bir turizm beldesi olmaya aday Malatya ve yöresindeki sorunları ilgili kuruluşlara aktararak giderilmesine çalışmak görevlerimizin başında gelecektir. Ayrıca yöredeki özel ve tüzel kişilerde bulunan, geçmişten bugüne ulaşan tarihi değere sahip her türlü belge ve resim ile geleneksel yaşam tarzını yansıtan tüm değerlere ilişkin örnekleri ilgili kurumlarla işbirliği içinde toplayıp derlemek, envanter çalışmaları yapmak, kültür, turizm ve doğal varlıkları koruma kurulları, valilik, belediye ve diğer kuruluşlarla temaslarda bulunarak ortak çalışmaları yapmak, alanlarında uzman kişilerin katkısıyla plan ve projeler geliştirip eski yapıların restore edilmesini sağlayarak tarihi mirasa çıkmak, sahip çıkmak, bölgenin doğal ve tarihi dokusunu aykırı, çarpık yapılaşmaya ve görüntü kirliliğine yol açabilecek her türlü faaliyeti önleyecek tedbirler alınması için kurumlarla ortak çalışmalar yapmak görevlerimizin başında gelecektir.
Malatya'mızın et yemekleri, fırın yemekleri ve vejetaryen mutfağında çok önemli bir yerde olduğunun bilinciyle yemeklerimizin kadim kültürümüzdeki isimlendirilmesi ve orijinal yapılışıyla tanıtılması gerektiğine inanarak gastronomi dalında bir yerlere geleceksek bunun ancak kendi kültürümüzün gereklerini yerine getirerek olacağının bilinciyle hareket edilmesinin gereğine inanıyor ve bu konuda çalışmalar, çalışmalar yapmak istiyoruz. Ayrıca Aslantepe Höyüğü'nün UNESCO Dünya Kültür Mirası'na girmesi için yapılan çalışmalara destek olmak en büyük amacımızdır. Hedeflerimizi daha uzun uzun anlatmak ister, isterdim ama sizleri sıkmak istemiyorum. Ee, bununla sınırlandırmak istiyorum. Bu arada yeni yönetim kurulumuzu da sizlere e, açıklamak istiyorum. Ee, Kültür Yaşam Derneği Yönetim Kurulu Başkan Atilla Kantarcı, Başkan Yardımcısı Fatma Altaş, Sayman Arzu Şavluk, Sekreter Yaşar Karaaslan, Üye Metin Kaya, Denetim Kurulu Salman Topal, Fikri Demirtaş, Yasemin Eren. Tüm Malatyalıların desteğiyle inşallah Malatya'ya hayırlı ve güzel hizmetler yapmak düşüncesindeyiz.
Hmm. Ulan koro şefi gibisin. Ratatouille.